Teşekküllü bir kuruluş seçimle gelmişler. Sayın Devlet Bahçeli diyor ki Türk Tabipler Birliği diyor kapatılmalı diyor. Bu konuda bilginiz var mı efendim?
Hayır. Haberim yok ama hayır, kapatılmamalı.
Öyle mi diyorsunuz?
Yani kapatılmamalı.
Çünkü tabii siz de bir araştırın lütfen de Türk Tabipler Birliği ne iş yapar, görevleri nelerdir diye bizim yaptığımız tabii araştırmalarda bunlar Türkiye'deki sağlıkla ilgili bilgiler veriyorlar.
Evet.
Ama tabii ki bunlar da araştırarak veriyorlar bunlar.
Evet.
Türkiye'de Türk Tabipler Birliği diye bir birlik var.
Ne?
Türk Tabipler Birliği diye bir birlik var.
Evet.
Biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi Sayın Devlet Bahçeli diyor ki Türk Tabipler Birliği kapatılsın diyor. Bu konuda siz acaba bir şeyler söyler misiniz?
Yani eşim daha ilgili o konularla ama bence kapatılmaz.
Efendim, Türk Tabipler Birliği diye bir birlik var Türkiye'de.
Buyurun. Hı, evet.
Biliyorsun Türk Tabipler Birliği ne de olsa doktorlardan teşekkül etmiş bir kuruluş.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Tabii bu korona ile ilgili bazı çalışmaları var, beyanları var, bilgileri. Bahçeli diyor ki Türk Tabipler Birliği kapatılsın diyor. Bu konuda bir bilgilendirme yapar mısınız efendim?
Ama ben yurt dışında yaşıyorum. O evet, kusura bakmayın.
Öyle mi? Şimdi şöyle efendim, Türk Tabipler Birliği sağlıkla ilgili çalışmalar yapıyor.
Evet.
Çünkü kendileri yani yönetimi olsun, başkanı olsun doktorlardan müteşekkil kurulmuş bir kuruluş oluyor.
Evet.
Bahçeli de diyor ki bunlar kapatılsın diyor. Buradan bir şey çıkarabiliyor musunuz efendim?
Ama bir şey söyleyemeyeceğim ya. Kusura bakmayın.
Peki efendim, teşekkürler ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür
Sağ olun.
Ha, Tabipler Birliği'ni duydum.
Yönetimi doktorlardan teşekkür etmiş. Sayın Devlet Bahçeli diyor ki Türk Tabipler Birliği kapatılsın diyor. Yani bu konuda acaba bir bilgilendirme yapabilir misiniz?
Valla bilgilendirme yapamayacağım. O konu beni aşıyor. Bizi çarşı ilgilendiriyor. Devlet bakanları önce çarşıya el atsınlar. Çarşıya her yerden insan geliyor, her kesimden. Burası İzmir'in göbeği biliyorsunuz. Bizi buranın sorunları ilgilendiriyor. Esnaf oturuyor bakın gördüğünüz gibi.
İşte tabii de bu da bir parça tabii sizi ilgilen bir şey, vatandaşlara ilgilen.
Kapatılmasın o zaman, öyle söyleyeyim. Fikrimi soruyorsanız kapatılmasın o zaman.
Peki, teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Şimdi Devlet Bahçeli ya da Sayın Cumhurbaşkanımız her şeyin bir sorumlusunu buluyor. Yani pandemi oluyor. Onların söylediklerinin tersini açıklayan veya tersini söyleyen birisi varsa orayı yok etmeye kalkıyor. Kapansın diyor, bilmem ne. Bugün odayı kapatacak. Yarın esnaf ayağa kalkacak, esnafı kapatacak. Öbür gün başka bir yer bir şey söyleyecek, onu kapatacak. Sonunda herhalde Devlet Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanımız baş başa yaşayacak. Bizlerin hiçbiri yaşamayacak. Yani sonunda oraya doğru gidiyoruz. O yüzden yani odalar elbette olmalı ama odalar siyasi endişe taşımadan olmalı. Ve oda başkanlığı yapan insanlar yarın A partisinden B partisinden acaba belediye başkanı olur muyum, Cumhurbaşkanlığının yardımcısı olur muyum, milletvekili olur muyum derdi olmamalı. Gerçekten esnaf için veya hangi odanın başkası o odaya kayıtlı insanlar için, üyeleri için çalışmalı.
Üyeleri için.
Ama maalesef Türkiye'de her şeyde olduğu gibi odalarda Kendi dertlerinde, kendi kaygılarında başkanlık yapıyorlar. Hasbelkader oy alıyorlar. Sonra da temsil ettikleri kitleyi unutuyorlar. Ha, Tabipler Odası eğer reel anlamda açıkladıkları şeyler yönetime aykırıysa bile bence odalarla hükümetin ortak hareket ederek bazı şeylere çözüm bulması lazım. Kapatması değil.
Birlik beraberlik içinde.
Birlik ve beraberlik. Evet. Her zaman milli beraberlik filan vurgusu vuran Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanımız yok etme yerine onları yaşatma yoluna girmeli. Ha, benim şahsi düşüncem bu. Ama esnaf olarak bakıyoruz, evet, geleceğimizi karanlık görüyoruz. En çok neden karanlık görüyoruz? Çünkü belirsizlik her şeyden kötü.
Evet.
Şimdi düğün salonları kapalı. Ne zamana kapalı kimse bir şey söylemiyor, bilmiyoruz. Biz işlerimizi nereye göre planlayacağız? Örnek veriyorum, ben işimi devam etmek için kredi alacağım veya borç alacağım. Ama ne zaman ödeyeceğimi bilmiyorum. Çünkü ne zaman işim açılacak onu bilmiyorum.
Önünü görmüyorsunuz, önünüzü görmüyorsunuz.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Belirsizlik yok eder.
Evet.
Ha, belirsizliği yaratanların bir an önce o belirsizliği yok etmesi gerekiyor. Ve her şeyin normale dönmesi gerekiyor.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum.
Benim bu konuda söyleyeceğim bu.
Evet, verdiğiniz bilgi için çok teşekkürler ediyorum.
Rica ederim.
Bahçeli değilse ben demiş gibi olurum. Bitti yani. Başka bir şey.
O kadar diyorsun.
Bu kadar diyorum.
O kadar.
Başka bir şey demiyorum.
Tamam, teşekkürler.
Peki siz kendi fikriniz nedir? Sizin kendi fikriniz ne?
Kendi fikrim, ben bir şey diyemeyeceğim işte.
Niye vatandaşlar, biz Devlet Bahçeli'nin fikrini sormuyoruz ki? Sizin fikrinizi soruyoruz.
Siz de istediğiniz yorum yapın.
Siz Devlet Bahçeli'nin ağzından konuşmayacaksınız. Kendi fikrinizi söyleyeceksiniz.
Bakın, Türk Tabipler Birliği
Benim kendi fikrim vatanla milletine zarar veren yerler kapatılsın. Başka ne diyeyim?
Peki sizce Tabipler Birliği, Türkiye Tabipler Birliği vatana ve millete zarar mı veriyor?
Ben bilmem. Daha incelemedim ben. Benim bir şeyden bilgim yok. Ama Sayın Devlet Bahçeli dediyse doğru söylemiştir. Başka bir şey demeyeceğim.
Çünkü Devlet Bahçeli her zaman doğruları söyler.
Bence doğrular söyler.
Eyvallah.
O kadar.
Teşekkür.